Bugünkü videoda uyku hakkında konuşacağım. Günlük en az 7 saat uyuyun. Çünkü bu beyin gelişiminiz için ya da günlük enerjiniz için önemlidir. Başka söyleyeceklerim şu var. Sabah kalktığınızda enerjik olmak istiyorsanız kahve içebilirsiniz ya da elma içebilirsiniz. Ya da akşamdan egzersiz yapabilirsiniz. Sabah kalktığınızda da egzersiz yapabilirsiniz. Egzersizler çok fazla olmasına gerek yok. 1 ila 3 dakika arası. Çok sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Uykunuzu da kaliteli olması için ışığınızın kapalı olması lazım. Siyah, yani hiçbir yerden ışık gelmemesi lazım. Gece lambası bile. Ses az olması lazım. Yani her zaman aynı ses varsa mesela bunun her zaman aynı ses varsa bir yerden sonra beyin bunu siler ama böyle hep olan sesler böyle a a a a ya da bir anda böyle bir ses, çok sesli bir ses falan olursa, bir anda gelen sesler olursa o zaman beynin uyumaya hiç alışamaz. Ama böyle sürekli olan sesler varsa böyle uyku kalitenden gider ama yine de uyuyabilirsin böyle. Evet, bugünkü diyeceklerim bu kadardı. Biraz kısa video oldu. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda isterseniz bir şeyler yazabilirsiniz. Like atmak isterseniz atabilirsiniz. Dislike atmaya gelirsek de eğer dislike atmak istiyorsanız bence yorumda belirtin. Ama dislike atmayı seçiyorsanız da seçebilirsiniz. Kanala abone olmak isteyebilirsiniz. Bu kadar.